Sait! Üstünü aradım mı? Her şey yolunda mı?
Yok komutanım. Temiz.
Dikkatli ol.
Adın ne sen?
Azat.
Hey, her neyse. Kımıldama. Sakın kımıldama.
Badi, ben teröriste bakarım. Sen şu soba borusunu hazırla.
Ne?
Roket atarı diyorum be abicim.
Azat niye gitti? Niye bıraktınız? Niye tutamadınız?
Eskerin yanındadır Heval.
Görüyorum onu sana. Niye tutamadınız dedim size.
Tuzağa çekemedik. Fena bastırıyorlar.
Dikkat edin! Dikkat!
Gitmemiz lazım komutanım. Çok kayıp vereceğiz.
Bir de buradan deneyelim. Sait!
Evet komutanım.
Salla bir tane daha!
Heval, gitmemiz lazım.
Tamam. Çekilin. Kademeli. Bırakın onu. Bizi yavaşlatır.
Yarısı hafiftir Heval, biz taşırız.
Size bırakın dedim. Duymadınız mı? Şimdi taşıyacak bir şeyiz kalmadı. Yürüyün.
Muharrem.
3 tane var komutanım.
İşaretli yerler mi?
Evet komutanım.
Güzel. Taner. Çıkaralım şunları. Beyler, 4 kişi benle geliyor. Tepeyi kontrol edeceğiz.
Aç mısın? Ya söylesene aç mısın değil misin? Kamil.
Söyle dede.
Bir kumanyayı versene.
Geldi. Ateş ettin mi lan sen bize?
Hayır, ben kaçtım.
Ha, biz de yedik zaten. Hep aynı terane. Yukarıdan sıkıyorsunuz sıkıyorsunuz mermileri. Ondan sonra buraya gelince de ben bir şey yapmadım, hiçbir şeye karışmadım diyorsunuz.
Ya Fatih tamam.
Sen bunu aradın mı iyice buddy? Ha? Bir yamuğu çıkmasın ondan sonra bunun.
Aradım oğlum aradım.
Hayır bak bit kadar bombalar var. CIA kullanıyor. Yeni böyle kulak memesinin arkasına takıyorlar abicim. İşte eylemci giriyor karakola falan. Kulağını kaşır gibi elini böyle götürüyor. Ondan sonra bum! Patlatıyor.
Ya tamam be oğlum abartma.
Al dede. Acıktın tabii.
Ona ver.
Aradınız mı iyice bunu?
Ya herkes bir kendi işine baksın ya. Her gelen ayrı mı anlatacağız?
Ya sorduk.
Bak kulak memesinin arkasına baktım yok. Ama bir başka yöntem var buddy. Yediriyorlar tamam mı abicim? Direkt mideye gidiyor o bomba. Mısır patlağı kadar zaten ya. Ondan sonra böyle kalabalık olunca da o işkembe böyle bastırıyor. Herkese havaya uçuyor. Size şaka gibi geliyor bunlar ama oluyor abicim.
Yok yok biliyorum. Ateş falan etmiş mi bize? Eyleme katıldın mı sen?
Ulan sizler birer jandarma yerisiniz lan. Savcı mısınız oğlum? Siz hakim misiniz lan? Komutan mısınız?
Buddy sen niye kızdın? Biz ne dedik oğlum ya?
Bir basın gidin lan buradan.